Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Suna Dumankaya aramızda. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun programınız. Çok renkli ve
Mersi.
Teşekkür ederiz. Çok mersi.
güzel.
Neler anlatacaksınız bugün bize?
Ne güzel. Aynen önün, önünde
Vallahi çok merak ediyoruz. Önünüzde böyle meyveler,
Suna Hanım'ın
Vallahi evet.
şeyler, baharatlar,
önünde her şey var ya.
Ben e, hemen hemen otuz yıldır e, gerek e, yazılarımda, kitaplarımda, televizyon ekranlarında hep e, bilgilerimi paylaştım.
yumurta falan var. Hı hı.
E, bundan sonra da hep paylaşıyorum ve bunları hazır hale getirdim.
Hı hı.
Yeditepe Eczacılık Fakültesi'nde Türkiye'de ilk Türk markası o, o oldu.
Bir marka oluşturdunuz.
Ama buna rağmen yine de devam <laughs> bilgileri paylaşmaya. E, artık e, kış geliyor. Yazın o e, şeyinden çıktık, güneşin zararlı
Hı hı.
Hı hı.
etkilerinden, e, klorlu sular, e, deniz suları falan bayağı saçımızı, cildimize
Cildimiz.
Aynen.
e, yan etkileri var.
Kadın kadın izleyicilere bu bölümü özellikle izlemeni tavsiye ediyorum. Çünkü Suna Dumankaya birazdan e, çok önemli sırlar verecek. Güzellik sırları
Evet,
Evet, güzel sırları.
verecek. İşte zencefil görüyorum, e, siyah üzüm, neler
evet.
Bir şeyler hazırlayacaksınız bize burada, değil mi?
var orada?
E, yani size bugün güzel kışa hazırlık, e, yani şimdi cildimiz genelde bu mevsim geçişlerinde kuruyor.
Buradan karıştırma hazırlayıp e, kışa nasıl hazırlanacağınızı anlatacak.
Kuruyan cilde pratik, herkesin evinde olan bir malzemeyle bir maske tarifi vereceğim.
Hı hı.
Bir de herkese tavsiyem evde buzdolabına her gün e, bir e, bardak sütün içerisine bir tane salatalığı rendeleyip suyunu çıkarsınlar. İçerisine bir e, tatlı kaşığı krema koysunlar.
Krema.
Evet. E, bir olsun yeşil elma, cilt kuruyor çünkü güneşin etkisinden.
O çok yağlı bir şey değil midir peki krema? Hı hı hı. Hı hı.
Ee, bir de yeşil elmanın suyu, bir yeşil elmanın suyunu karıştırıp buz kabına boşaltsınlar.
Suyu.
Sabah akşam e, temiz ciltte dolaştırdıkları zaman o buz torbasını veya buzu e, cildin daha sıkılaşıp daha o kuruluğunu alacak.
Botoks etkisi mi yapıyor böyle cildimize o?
Evet, gerçekten e, kullandıkları zaman değerini anlayacaklardır.
Öyle mi?
Evet.
Yapalım o zaman, ben de yapayım hemen eve gidince.
Ne kadar sürecek bunu yapmak? Yani uzun uzun bir şey midir?
Yok, uzun bir şey değil mesela. Onlar çok kolay Cengizciğim. <laughs> Sen <laughs> biliyorsun.
Evet, yani senin ne kadar hamarat ve pratik olduğunu da gayet iyi biliyorum ya.
Biz birlikte on yıl çalıştık Cengiz Bey'le.
Ne mesela o karıştırdı? Aynen, birlikte on yıl çalıştık Suna Dumankaya'yla.
Evet. Mesela Türk kahvesi hepimizde var. Bunu erkekler de yapabilir. Sadece kadınlara değil.
Bize yarar mı gerçekten o?
O zaman yapalım hemen Cengiz Bey'in suratına biraz sürelim.
Ha, gerçekten.
Sağ ol canım. Senin suratına yapalım.
Olmaz. <laughs>
<laughs> Birazdan uygulama olarak Gamze Karaman'a
Bir tatlı
Evet.
bir...
kaşığı kaymağı koyuyorum.
Kaymak.
Ne güzel değil mi?
Bak, kıyamam ben onu cildime sürmeye.
Lezzetli bir şey geliyor aklınıza.
Kahve ve kaymak.
Bal, kaymak, <laughs> kahve.
Bunun e, tarifini herhalde ekrana yansıtacak arkadaşlarımız.
Evet.
Tercih olarak bir kaymak, kahve,
Ben şöyle karıştırıyorum.
Peki anneannenizden öğrenmişsiniz e, bu yöntemleri, doğru
değil mi?
Evet.
mudur?
Türkiye'nin ilk lokman hekimiydi anneannem.
Öyle mi?
Ee, ve kendisinden hakikaten nurlarda yat, yatsın. Çok şey öğrendim. E, çünkü eskiden bu kadar kozmetik e, hazır olan hiçbir şey yoktu. E, kadınlar daha sağlıklı, daha e, doğal makyaj yapmıyorlardı.
Hı hı. Çünkü makyaj yapmıyorlardı değil mi? Benim anneannemin cildi pürüzsüz ve o kadar güzel ki hani kıskanıyorum resmen çünkü hiç makyaj yapmıyor.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden, o da o yüzden söylüyor.
E, tabii çok aşırı makyajlı da yatanlara bilhassa çok kızıyorum.
Hmm, ben mesela.
Seyirciler, seyirciler soruyor ne karıştırdı diye. Bir daha söyler misiniz Suna Hanım?
Türk kahvesi, bir tatlı kaşığı eşit miktarda Türk kahvesi, bal ve süt kaymağı.
Bir kaşık Türk kahvesi.
<laughs> Türk kahvesi, bal ve süt kaymağı
Bu, bu mevsimde en yağlı cilt bile kurur ve pütürleşir. Bu aynı zamanda sizin cildinize sürdükten sonra bir yarım saat bekleyin. Nemli ellerle ova ova çıkarın.
E, her cilde uygun mu bu?
Evet.
Benim cildim mesela yağlı, ne yapacağız?
Her cilde uyar. Senin cildin yağlıysa şu, şu mevsimde hafif bir e, kuruma olabilir. Çünkü mevsim geçişlerinde sıcaktan soğuğa geçtiğimizde cildimiz hafif nemsiz olur ve kurur.
Hı hı.
Mesela çok yağlı ciltlere de çilek var orada. Bir tane çileği ezeriz. İçerisine bir tatlı kaşığı beyaz kil koyarız. Bir tatlı kaşığı bal cildimize sürdüğümüzde hem cildimizin ihtiyacı olan nemi veririz, hem de fazla olan yağı arındırmış oluruz.
alırız.
Evet. Çünkü kil var.
Yağlı ciltler için bir daha söyler misiniz? Çilek ne dediniz?
Çilek, bir tane çileği eziyoruz.
Evet.
Bir tatlı kaşığı beyaz kil koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı bal.
Kil.
Evet.
Kil ne, ne nasıl? Ha, bir, ha o o
Kil doğadan
Doğal
kil.
çıkan bir
kil.
Ha.
taş.
Nerede bulabilirler peki kili?
Evet. Bütün aktarlarda var.
Aktarlarda.
Evet.
Tamam. Peki yağlı ciltler için onu yapıyoruz.
Yağlı ciltler için bu.
Peki.
Peki bu yaptığınız ne tip ciltler için?
Git sen yerinde incele onu.
Bu yaptığım kuru.
Evet, ben bir merak ettim onu ben.
Çok merak ettim. Çok merak ettin sen onu.
Evet.
Nasıl görünüyor? Bir...
Yiyesim geldi benim onu suratıma <laughs> süresim.
Oradan bana bir çilek.
Vereyim.
Evet.
Evet. E, genelde e, cildi sakinleştirmek için de lavanta çok güzel, papatya.
Bu ne işe yarıyor peki?
Peki o bitti mi şimdi o karışım?
Şimdi bunu suratıma sürüyorum ben.
Bu cildin e, onu eline istersen sür, makyaj var teninde.
Aynen. Peki bütün karışım o kadar mı Suna Hanım? Yani kaymak, kahve ve bal.
Ve bal. Bu üçü bir arada olduğu zaman cilde faydası var.
Ha o kadar yani. E, son derece basit.
Tabii ki ben e, inşallah bir daha iki sefere kendi malzemelerimle gelirim. Sizin almış olduğunuz malzemelerle buradayım.
Peki bunu ne yapıyoruz şimdi?
Ama bunu sürüyoruz.
Böyle sürüyoruz cildimize.
Bu zaten cilde bir vitamin veriyor.
Hı hı.
Kahve cildi mutlu eder, bal nemlendirir, süt kaymağı cildi, cilde, cilde
Hı hı. Çok da güzel kokuyor.
Bakayım.
kalsiyum verir.
Güzel kokuyor.
E, cildin sıkılığını sağlar. Hani bu çok basit olduğu için, herkesin evinde olduğu için söylüyorum Cengizciğim.
Hmm. Vallahi.
Çünkü şimdi her şey çok pahalı olduğu için insanların evinde mutfağındaki malzemelerle nasıl güzel olabilirler.
Doğru. En pratik, en ucuz yöntemler Sunan'da.
Evet. Mesela zencefil var orada. Zencefili şu soğuk havalarda hasta olmamak için e, rendeleyip e, çayını yapabilirsiniz suyla beraber, balla tatlandırabilirsiniz. Ya da o öksürük bronşite iyi geliyor.
O neye yarıyor? Yani, evet.
Onu mesela yine rendeleyip e, susam yağında benmari usulü bekletirsiniz. İçerisine biraz deniz tuzu koyarsınız. E, olur size selülit kremi mesela.
Ben bunu çok merak ediyorum ve herkes sizin geleceğinizi programa duyunca selülit kremi nasıl oluyor diye bana sor.
Bir dakika dur, aynen dur. O, o önemli bir şey. Aynen o önemli bir şey. Bir daha istiyoruz o tarifi.
Bir daha istiyoruz o tarif.
Mesela selülit
Ben yazarmışım burada.
Kadınlar için istiyor.
<laughs>
Evet.
e, selülit için
Selülit kremi.
Niye bacaklarıma bakıyorsun <laughs> selülit kremi derken?
Hayır değil mi?
<laughs>
Evet.
selülitin mesela tabii ki daha çocukluğumuzdan başlamalı. Mesela şekerli gıdalar yenmemesi lazım. Hani çocuklar kilo alsın diye çok yediriyoruz. Ondan sonra da selülitler bebekte bile var artık.
Herkes de var artık değil mi?
O yüzden mesela e, biz büyükler için söylüyorum. Önce mesela bir kase
Bende de var demenin Türkçesi değil mi o?
Bende yok.
<laughs> deniz tuzu.
Evet. Evet, deniz tuzu içerisi.
İki çorba kaşığı lavantayı öğütüyoruz. Bir tane portakal kabuğu rendeliyoruz. Bir tane limon kabuğu rendeliyoruz. Bir çorba kaşığı ardıç tohumu e, öğütüyoruz.
Ardıç tohumu.
Üzerine biraz susam yağı gezdirip e, peeling yapıyoruz. Hmm. Peeling cildi hem pürüzsüzleştirir hem de yani bu tabii ki esmer tenli kalın e, derilerde hiçbir e, alerjik durum yapmıyor. Ama e, hassas, hayır bu krem değil, bu peeling.
Bunu selülit kremi olarak.
Önce kan dolaşımını sağlıyoruz.
Ha, peeling, tamam. Okey.
Daha sonra zencefil mesela e, şu kadar zencefil yeterli mesela. Şu kadar. Zencefili mesela dört beş e, dilim dilimliyoruz e, ince ince e, cips gibi.
Tamam.
Bir cam kavanoza koyuyoruz. İki tane de acı kırmızı biber. Hani var ya kırmızı
Hı hı hı.
Öyle mi?
biber. Onu da böyle küçük küçük doğruyoruz cam kavanoza. Üzerine çıkacak kadar çiçek yağı, susam yağı olabilir. on beş gün güneş gören bir camın kenarında bekletebilirler. Daha sonra onu süzüp içerisine iki çorba kaşığı kadar alkol koyabilirler.
Hı hı.
Sonra bunu her gün e, duştan sonra cilde e, masaj yapılabilir ya da masaj yaptırılabilir. Çünkü bu kan dolaşımını sağlıyor.
Aynı zamanda zencefilin bir özelliği daha var. Sürdüğünüz zaman dudaklarınız e, güzelleşip dolgunlaşıyor.
Öyle mi zencefil?
Aa, getir bakayım, bir sür
Oo bakın bu çok...
Bir sürü
bakalım.
Hemen, hemen
tarifi bir arada
Bir tanesini açar
alayım ben oradan.
verdim.
mısınız zencefil?
Bir şey söyleyeceğim. Peki selülitin kesin çözümü olmadığını söylüyor bütün uzmanlar.
Buyurun.
Hani kesinlikle tamamen gitmez diye söylüyorlar.
Tabii ki asgari düzeye, asgari düzeye indiriyoruz hiçbir şey.
Siz de mi aynı şeyi düşünüyorsunuz?
Evet. Çünkü oluştuktan sonra
Biraz sür bakayım dudaklarını.
<laughs> Hiç sevmem bunun da şeyin tadını ve kokusunu.
Ama biz bunun bunun e, suyu sıkılınca suyu sıkılınca çok güzel oluyor.
Çok yararlı bir şey biliyorum ama kokusuna
Yani mesela bunu
e, tabii ki.
ne evet.
e, portakalla elmayla falan böyle karıştırınca
E şimdi kış geliyor. Mesela kırmızı pancar, yeşil elma, salatalık.
<laughs> ben sürermişim ve şişermiş dudaklar.
Suyunu sıkıp içmeli insanlar.
Benim dudaklar zaten
Evet.
Biraz da zencefil.
<laughs> hiç şiş değil gerçekten.
Evet, zencefili böyle dudağınıza sürerseniz e, doğal botoks.
Oldu mu?
Doğal,
Değil mi? Doğal botoks gibi bir şey oluyor yani.
doğal botoks oluyor, evet.
Peki.
Oldu mu bir şey? Vallahi oldu.
Evet.
Oldu mu?
Evet bak.
Hissediyor musunuz böyle bir karıncalanma oluyor, evet.
Evet. İnanmıyorum. Zencefil. Makyaj çantama bir tane atıyorum hemen.
Aynen. <laughs> sürekli sürekli böyle elinde gider.
<laughs>
Peki o üzüm müzüm ne işe yarıyor? Siyah üzümler.
Siyah üzüm e, biliyorsunuz en güzel bir antioksidandır ama mesela e, bir tane üzümün suyunu e, diyelim ki şurada bir çay kaşığı, şöyle bir çay kaşığının ucu kadar üzüm aldım. Şey, e,
Evet.
Kaymak.
kaymak aldım. İçerisine bir üzümün suyunu sıktım. iki üç damla da bal ilave ettim. Tabii ki burada boş bir kase olmadığı için. iki damla bal. Bir çay kaşığının ucunda kaymak ve bal.
Onu boşaltalım bir tanesi şey.
Ee,
Zencefilin içine boşaltın. Aynen.
şöyle yapayım.
Bravo. Çok güzel. Şimdi orada ne vardı? Kaymak.
Kaymak.
Ha, üzümü sıkacaktınız, doğru.
Üzümü sıkacağım. Çok az çünkü bir cilde anca yeter. Şöyle az bir şey bal ve üzüm. Bunu yatmadan en az bir saat evvel sürüyorsunuz.
Gece kremim oldu.
Gece kremi, evet.
Şöyle kameraya doğru şey yaparsınız aslında.
Tabii bir, bir dakika biraz daha görüntü olsun diye fazla koyacağım ama mesela bir ailede iki üç kişi varsa kullanabilir.
Belki. Aynen, siz iki üç kaşık koyun.
Bunu mesela yatmadan temiz cilde iki saat önce cildinize sürdünüz, cilt bunu hemen emdi.
Hmm.
Ondan sonra cilt bunu emdiği için tülbent seriyorsunuz yastığınıza ve yatıyorsunuz. Sabah kalktığınızda cildinizin ne kadar E, güzel, yumuşak. Tabii ki e, yaşlanmayı hiç kimse durduramaz Cengizciğim, ama bir yumuşak ifadeyle yaşlanmak var, bir de sert ifadeyle.
Mesela sizin yüzünüzde maşallah hiçbir kırışıklık yok.
Evet.
Ya var, yine var.
Peki hiç tıbbi uygulama var mı
Yok yok. Aynen şimdi onu
<laughs> Hiç
suratınızda?
söyleyeceğim.
tıbbi uygulama yok, biraz <laughs> yani a, tabii ki bu işin içinde olunca kendinize bakıyorsunuz.
Mesela yani yüzünüz, alnınız falan filan maşallah.
Evet maşallah.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Peki e, bu kadın arkadaşlarımız ve etrafımızdaki kadınlar bu kadar e, kreme dünyanın parasını e, döküyorlar.
Evet.
Yok selülit kremiydi, yok gözaltı kremiydi, gözüstü kremiydi, e, kırışıklık kremiydi.
Evet. Evet.
Yani bunlara o zaman bu kadar gerek yok mu?
Bence de yok. Ee, zaten ben ben kullanırım.
Siz hiç kullanmaz mısınız? Yani genelde...
Şimdi kendi ürünümü hazır hale getirdim.
He.
Çünkü herkes çalışıyor, zamanı yok. Şimdi bunları yapmaya da bir zaman lazım.
Doğru, bunları yapmaya, evet.
Ama ben bir Türk markası yarattım.
Ha, siz bu organik e, ürünlerden...
Evet. Ee, doğal e, ağır, doğal ağırlıklı, yüzde yüz doğal diye bir şey yoktur ama doğal ağırlıklı Türk markası ürettim. Artık istiyorum ki ülkemde kalsın dövizlerimiz.
Aynen.
Ee, sizlerin desteğiyle inşallah beş yıldır piyasadayız.
İnşallah.
Çok sevildik.
Peki.
İnşallah devam edeceğiz.
Aynen. Tamam. Ee, yarın da şu e, karışımların listesini tam olarak verelim izleyicilere e, ki faydası dokunsun.
Tam olarak. Evet.
Evet.
Sen de zencefilini artık gezersin.
Ben evet makyaj çantam var.
Peki.
Zencefili sürekli sürebilirsiniz.
Evet, sürüyorum sürekli.
Aynen. Peki Suna Hanım, çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, arada bekliyoruz böyle. Gelin de bize tiyolar verin.
İnşallah. İnşallah nasip olursa.
Peki.
Bu hafta ben size geleceğim zaten.
İnşallah. Başımın üstünde yeriniz var. E, zaten Cengiz Bey'in ismini duyar duymaz geldim.
Çok naziksiniz.
Aslında bir süre televizyona çıkmayı planlamıyordum. Ama sizi kıramadım.
Çok seviyorum ben de sizi, biliyorsunuz.
Ben de sizi çok seviyorum.
Yıllardır beraber çalışıyoruz.
Evet.
Suna Dumankaya'ya teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Müjdeler kısa bir aradan sonra burada olacak.